Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Bolu Abant'tayız. 3 günlük bir tatil için geldik. Gelmişken de size böyle küçük bir video çekelim. Etrafı tanıtalım istiyoruz. Hadi başlayalım.
Evet, gölün hemen yanına otel küçük bir iskele yapmış. Burası da hemen göl kıyısı. Karşıda karlı tepeleri görüyorsunuz. Manzara çok güzel. Şansımıza güneş de açtı.
Kar yağmıştı. Lapa lapa.
Aynen. Biraz da etrafı gezeceğiz, yürüyeceğiz. Orada da size göstereceğiz çevreyi. Evet, burası da yürüyüş parkuru. Belediyenin yaptığı. Görüyorsunuz manzara çok güzel. Karşıda karlı dağlar. Gördüğüm kadarıyla Abant Gölü güzel, iyi korunmuş. Yürüyüş yolu da güzel. Güneşin vurduğu yerler sıcak. Ancak biliyorsunuz Bolu soğuk bir yer. Gölge oldu mu hemen soğuğu hissediyorsunuz. Şu an Mart ayı, doğal olarak biraz soğuk oluyor. Dün kar yağdı ama bugün güneşli. <laughs> Şansımıza güzel oldu.
Bak, turlamak için şeyler de var.
Evet, böyle göl etrafında gezen araçlar var.
Evet, biraz yürüdük. Burası da diğer iskele. Buranın da manzarası çok güzel. Gölün çevresinde gölünü çevreleyen bir yürüyüş parkuru var. Burada bütün gölü yürüyerek gezebiliyorsunuz. Şöyle biraz daha evet, manzarayı gösterelim. Evet, şuradaki dağlar güzel gözüküyor.
Evet, otelin bir diğer iskelesine geldik. Dün hava çok karlıydı, bayağı karlıydı ve karı kaçırdık maalesef. Bugün kalır diye ama kalmadı ve bugün günlük güneşlik. Ve ayaz var, soğuk var ama bayağı günlük güneşlik. Şöyle inelim. Şöyle iskele. Şöyle. Çok güzel, herkes fotoğraf çekmek için gelmiş ama biz maalesef çok çekemiyoruz çünkü oğlum koşmaktan bize fırsat vermiyor. Çok koşuyor.
Açsana, ben seni çekeyim. Açık mı şu an? Ay canım.
Burayı çekeyim size. Şöyle seyir terasındayım. Şöyle etrafı göstereyim. Çok güzel bir hava var.
Ya şunun sesini açsana. Açık zaten. Kanka ben
Turgay ve Çağan'la koşturuyor bakın. <laughs> Canımızı okudu. Tatil bize yok.
Evet, burası da kaldığımız otel. Abant Taksim Oteli. Yani hemen karşısı görüyorsunuz Abant Gölü.
Bu da kaldığımız otel. Şöyle biraz şeyden alsam.
Otelin dışı. Şöyle alttan çekeyim dedim. Önünde otoparkı var. Aynı zamanda kapalı otoparkı bulunmakta. Efendim. Yok.
Onu yutuyorsun. Yuttuğun zaman diyor eğer bu bağışıklık sisteminde şeylik varsa diyor eklem yerine yerleşiyor.
Otelin girişi de böyle.
Belli bir öyle açıklama yaptı bana. Belli bir yaşa gelince bu sefer ne oluyor?
Şöyle oturmak için sancakları var. Çocuklar için oyun parkları var.
Evet. Burası otelin lobisi. Burada bir fotoğraf alanı var. Köşeden de yemekhaneye gidiliyor. Burada bir kara kalem resim çalışması var. Koridordan devam edince oyun alanları var. Kış bahçesi var. Şimdi o tarafa doğru gidelim. Oyun alanları var. Çocuklar için. Burada da çayınızı içebileceğiniz mekanlar var. Göl manzaralı. Şimdi de kış bahçesi var. Manzarası çok güzel. Burası da çocuk oyun alanı.
Bir tane yakaladım buraya atıp demir sopa bırak.
Bak dışarısı da güzel.
Şöyle olsun. Ne oldu? Yakaladığımı buraya.